Seni anlatabilmek seni. Uçan kuşa, suda yüzen balığa, elinde şekerle koşturan çocuklara, esen rüzgara, batan güneşe, doğan dolunaya seni anlatabilmek ne kadar zor olabilir? Sevdiğim dersin, her şeyim dersin, varlık sebebim dersin, hayatımın anlamı dersin, nefesim, ömrüm, canım, cananım dersin. Seni anlatabilmek ne kadar zor olabilir? Bu kelimeleri kullanabiliyorsan her şey çok kolay. Ama bu kelimeleri kullanamıyorsan, yani bu kelimeler senin için artık yasaklıysa, işte orada yangın başlar. Ahmed Arif yıllarca Leyla'sına içindeki aşkını haykırıyor. Sen benim hayatımın anlamısın diyor, sen benim nefesimsin diyor, ömrümsün diyor, canımsın, cananımsın diyor. Ve sadece Leyla'ya değil, suda yüzen balığa, uçan kuşa, elinde şekerle koşturan çocuklara, herkese içindeki bu aşkı haykırıyor. Ama saçları geceden daha kara olan o Leyla, Ahmed Arif'in aşkını haykırmasından daha öteye gitmesine izin vermiyor. Sen aşkını haykır, aşkını söyle, feryat et, şiirini yaz ama onun ötesinde bir şey sakın bekleme diyor. Leyla bir vakitler Ahmed Arif'in içinden taşanları, bu yangını, bu feryadı dinliyor. Fakat Ahmed Arif'i böyle perişan bir halde bırakmaya da gönlü razı gelmiyor. Leyla'da bir kabahat yok. Olmamış. Ahmed Arif'e gönlü düşmemiş. Yani aşk namına gönlü düşmemiş. Ama Ahmed Arif'in böyle sersefil bir halde, perişan bir halde kalmasına da gönlü el vermemiş. Mektuplaşmaya başlıyorlar. Ahmed Arif ve Leyla Erbil sürekli birbirlerine mektup yolluyorlar. Bu mektuplaşmada Ahmed Arif Leyla'ya içinden gelen her şeyi söylüyor. İşte o mektuplarda sen benim varlık sebebimsin, hayatımın anlamısın, nefesimsin, ömrümsün, canımsın, cananımsın, Leylimsin. Her şeyi söylüyor. Ama sadece mektuplarda. Yani kısacası Ahmed Arif Leyla'ya Leyla'yı anlatıyor. Seni anlatabilmek seni ne kadar zor olabilir? İşte Ahmed Arif kullanabildiği bütün kelimelerle Leyla'ya Leyla'yı anlatıyor. Bu mektuplaşma hep böyle devam ediyor. Fakat bir gün Leyla toplanıyor ve Almanya'ya taşınıyor. Ve Leyla Erbil çok geçmeden evleniyor. Sevdiğin, canından çok sevdiğin, hasretinden prangalar eskittiğin Leyla şimdi başka bir adamın kollarında. Hadi gel de dayan şimdi buna. Hadi gel de dayansın yürek buna. Hadi şimdi dilinden bağırmaktan, feryat etmekten, isyan etmekten başka bir söz, bir kelime çıkıyorsa hadi söyle şimdi onları. Hadi şimdi anlat.
O elinde şekerle koşturan çocuklara, o havada uçan kuşa, o suda yüzen balığa, o esen rüzgara, batan güneşe, doğan dolunaya, hadi anlat şimdi anlatabiliyorsan. Seni anlatabilmek seni ne kadar zor olabilir? İşte böyle bir yangın yeri olabilir yürek. Şimdi diyebilir misin Leyla benim sevgilim diye, Leyla benim candan özge cananım, sevdiğim diye? Bu mümkün mü? Yaşamanın bir şanı var. Ama aşık olmanın da bir haysiyeti var. Sevdiğin artık bir yuva kurmuşsa, sevdiğin kadın artık başka bir kolun içinde sarıp sarmalanmışsa, o saatten sonra söylenecek söz yok. O saatten sonra yapacak bir şey yok. Ahmed Arif'le Leyla yine mektuplaşmaya devam ediyorlar. Fakat artık Ahmed Arif eskisi gibi hoyrat değil. Eskisi gibi kullandığı kelimeleri artık kullanamıyor. Onların hepsi ona yasaklanıyor. Ahmed Arif daha birkaç sene öncesinde Leylim Ley diye seslendiği sevdiğine şimdi mektubunda şöyle hitap ediyor. Mektubunu şu sözlerle bitiriyor. Hasretle canım, öperim. Seni hasretle öperim. Yiğit kızım benim. Mert ve kahraman kardeşim. Hasretle. Hadi. Şimdi sevdiğin kadını, aşık olduğun kadını kardeş koltuğuna oturtmanın ne demek olduğunu anlat. Hadi anlat bu insanlara içindeki yangının ne menem bir şey olduğunu. Seni yargılayan, seni eleştiren insanlar senin içinde yandığın bu ateşte yansınlar da göreyim. Ama biliyoruz. Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin yitirmiş öpücükleri. Payı yok apansız giden akşamdan. Bir kadeh, bir cigara dalıp gidene seni anlatabilsem seni. Yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum. Kapama gözlerini. Eyvallah.